Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dinleyenlerim, ölüler, vefat edenler, kabirde yatan insanlar, dünyada konuşulanları duyarlar mı, işitirler mi, işitmezler mi? Kabrinin, mezarının başına vardığımız zaman söylediğimiz sözleri duyarlar mı, işitirler mi veya tersi mi olur, işitmezler mi? İşte bu sırrı, hikmeti dini mubin İslam'ın yüce peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ve ayeti kerimelerin ifadesiyle inşallah bilgilerinize hatırlatmak istiyorum. Değerli dostlarım, ölüler işitmezler, ölülere Kur'an okunmaz diyenlerin kulakları çınlasın ve şu gerçeğe boyun eğerek gerçeği anlama imkanı Rabbim onlara bahşeylesin değerli dostlarım. Biz İslam'ın emirlerini, Peygamberimizin